Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki otları bayağıdır boş bırakmıştık. Bayağı bir doldular. Onları yolacağım. Şuradaki otları temizleyeceğim. Şurası da çok kötü oldu. Göstereyim size. Şuradaki otları tek tek yolmam gerekecek. Çünkü bayağı bir kötü görüntü oluşturmaya başladılar. Şu bölümü alacağız. Temizliğimiz bitti. Otları temizledik, dikenleri temizledik. Şu bölümde de hatırlayacak olursanız bayağı bir dikenler vardı, otlar vardı. Tertemiz ettik arkadaşlar. Burada iş hiç bitmiyor. İşlere devam. Domates olayını biraz fazla abartmışız arkadaşlar. Çeri domates dikmiştik. Fakat o kadar çok oldu ki yani baş edemiyoruz artık. Domatesleri söktük. Bayağı bir temizledik bu alanı. Fakat gerçekten <laughs> kim yiyecek bilmiyorum bu kadar çok domatesi. Artık turşu yaptık ve görüyorsunuz hala da var. Döşeme altında iklimsel olarak domates yetiştiriciliği biraz zahmetli olduğu için Ağustos'a kadar domates işimizi bitirmek istedik. Zaten biz de domates bu sene çok aldık. Yani bayağı verim aldık aslında. Domatesleri söküp yerine Isparta yolu üzerinde bulunan fidecilerden Yeni fideler almak istiyorduk. Ve Aksu'dan Isparta'ya doğru giderken ileride yani bir artık on on beşinci kilometrede üst geçit var. Üst geçite gelmeden yolun sağındaki fidecilerden bol miktarda işte marul, e, biber, lahana gibi, maydanoz gibi, brokoli gibi çeşitli fidelerden aldık. E, ve yani tabii yurdum insanı bayağı bonkör. Biz on dediysek on beş koydular. Çokça almış olduk ve bu domateslerden boşalan alana dikmeye çalıştık. İşte burada da Zuhal şu an siyah <laughs> eldivenleri çekti ve bu fideleri e, ekiyor. Yani umarım geçen seneki gibi olur. Çünkü bu sebzelerden geçen sene de dikmiştik ve gerçekten bayağı e, sebzesini aldık. Bu arada biraz da güncel su faturamızdan bahsedeyim. Çünkü damlama sulamayla bu sebzeleri suluyoruz aynı zamanda. Bu e, damlama sulama olsun, işte normal çimlerin sulanması olsun veya evin içindeki diğer işte makinaların kullanmış olduğu, işte tuvalette, banyoda kullanmış olduğumuz sular. Onun dışında havuzu dolduruyoruz sürekli olarak. Havuzda kullanmış olduğumuz su bize Temmuz faturası olarak bu ay altı yüz T L'ye geldi. Bununla ilgili de çünkü bazen sorular alıyoruz. Yani çok fazla bir fatura sayılmaz aslında altı yüz lira şu devirde. Normal. Çünkü aşağı yukarı yani hemen hemen her hafta havuzun suyu işte sıcakların da bastırmasıyla beraber biraz buharlaşıyor. O yüzden sürekli olarak su takviyesi yapmamız gerekiyor. üç günde bir, dört günde bir diş diş sayıyoruz. O havuzun derinliğindeki işte kareleri sayıyoruz. Mesela normal şartlarda dört kare kadar dolduruyoruz biz. dört kare dışarıda kalıyor. O yüzden işte bazen altı kareye iniyor. O zaman hemen tekrar dört kareye çıkartmak için bayağı bir su ilavesi yapmamız gerekiyor. Ve işte Temmuz faturası altı yüz lira geldi. Tabii bu sonbaharda biraz daha düşecek. Çünkü her gün suluyoruz şu an. Hatta bazen iki defa suluyoruz günde sıcak havalarda. Sulamaları gece yapıyoruz. Eğer bu şekilde zaten devam ederse muhtemelen işte Eylül on beşten sonra büyük ihtimalle belki de iki güne bir düşüreceğiz sulamayı. O zaman biraz daha faturamız düşecek. Maydanoz ekiyor şu an Zuhal. Maydanozlarda da hakikaten bayağı verim aldık. Geçen sene de almıştık. Hatta hala da işte onları kullanıyoruz. Adama koyma dediğimiz halde torbaya maydanoz da koymuş. Artık onları da toprakla buluşturacağız arkadaşlar. Benim işte şu an aktaracaklarım bahçeyle alakalı en son güncel olarak durumumuz bu şekilde. Bu sebzeler büyüdükçe de yine görüntüleri sizle paylaşacağım. Herkese çok teşekkür ediyorum.